Değerli işçi arkadaşlarım ve bugün burada bizleri yalnız bırakmayan emek dostları. Bildiğiniz gibi emekçinin, kadının ve doğanın sömürüsüne dayanan savaştan ve talandan beslenen kapitalist sistem yine bir krizin içerisine girmiş. Krizin içerisine girmiş bulunmaktadır. Her krizde olduğu gibi bu krizde de emekçilerin evine götürdüğü ekmek küçülmekte. Kadınların, gençlerin ve doğanın üzerindeki sömürü katmerleşmekte. Halklar savaş ve katliamlarla yok edilmek istenmektedir. Ancak şu da çok iyi bilinmelidir ki nerede bir sömürü, zulüm varsa o sömürü ve zulme karşı direniş ve mücadele de hep var olacaktır. Ve Batmanlı kalıp işçilerinin gösterdiği bu haklı mücadelenin tüm inşaat işçilerine bir örnek teşkil etmesini diliyorum. Yaşasın işçilerin onurlu mücadelesi. Berxwedan Jiyane!
Türkiye'de çalışma koşulları gün geçtikçe zorlaşıyor. Amacı sadece kar olan patronlar işçiler üzerinde üretim baskısı kuruyor. Yoksulluk artıyor. İşsizlik milyonları buluyor. Patronların karşısına geçip zam isteyen işçilere kapının önündeki milyonlarca işsiz gösteriliyor. İşçiler, emekçiler kölelik ücretlerine mahkum bırakılmak isteniyor. Biz Batmanlı inşaat işçilerine aynısı yapılıyor. TÜİK verilerine göre Türkiye'de işsizliğin en yoğun olduğu kent Batman'dır. Günde 150 TL'ye, 200 TL'ye ve en deneyimli inşaat işçisinin maksimum alacağı ücret günlük 250 TL'dir. Kışın domatesin 50 TL bulacağı söylendiği bir ülkede günde 250 TL yevmiyle çocuklarımıza ve ailemize nasıl bakabiliriz? Türkiye'de iş cinayetlerinde her yıl binlerce işçi hayatını kaybediyor. 2021 yılında Türkiye'de en az 2170 işçi hayatını kaybederken bunlardan sadece 335 işçi inşaatlarda çalışıyordu. Bu yılın ilk 7 ayında ise 1014 işçi hayatını kaybetti. Bunlardan sadece 192'si inşaat işçileriydi. Bunlar sayı rakam değil. Her biri baba, kardeş, amcadır. Kimisi soğukta, kimisi sıcakta, kimisi üniversite okumak için inşaatlarda çalışan, kimisi de bizim gibi 5. 6. katlarda 50 derece altı sıcakta çalışan bir Batmanlıydı, bir Siirtliydi. Türkiye'de resmi rakamlara göre enflasyon %80'i üzerinde ama biz günde 250 TL ile çalışan inşaat işçileri biliyoruz ki hayat daha da pahalı. İnsanca yaşanabilir bir evin kirası en az 2500 TL olduğu Batman'da, ekmeğin 6,5 lira olduğu Batman'da hayat daha da pahalı. Bu para ile insanlar nasıl geçinsin? Ağır çalışma koşullarına rağmen iş sağlığı, iş güvenliği yok denecek kadar azdır. Batman'da artan inşaatlar iş kazalarını ve iş cinayetlerini artırıyor.
Biz bu koşullarda çalışırken haftada bir izin hakkımız dahi yok. Ailemizle bir pikniğe gitmek istesek o gün yevmiyemizden kesiliyor. Sigortalarımız ya yatırılmıyor ya da günlük yatırılıyor. Güvencesiz koşullarda çalışmak zorunda bırakılıyoruz. Yazın 45 derece sıcaklığı bulunan Batman'da evimize yiyecek almak istediğimizde markete gidince çocuklarımız için almak istediklerimizi alamıyoruz. Milyonlarca TL'ye evler satılırken biz işçinin hakkı verilmiyor. Hayat bu kadar pahalıyken asgari ücrette dahi ikinci bir zam yapılırken biz işçiler halen eski ücretle çalışmaya mahkum bırakılıyoruz. Bu yüzden Batman'daki başta kalıpçılar olmak üzere tüm inşaat işçilerine sesleniyoruz. Gelin birlik olalım. Hayatı ve kenti biz inşa ediyoruz. Biz istersek, birlik olursak yevmiyelerimiz artacaktır. Kölelik ücretine çalışmayı kesinlikle reddediyoruz. Batı kentlerine ailelerinden uzağa gitmek zorunda kalarak çalışan inşaat işçileri bize göre daha yüksek ücret alıyor. İş aynı iş ama ücret aynı değil. Batman'daki tüm inşaat patronlarına sesleniyoruz. Hakkımızı verin. Biz insanca yaşanabilir bir ücret talep ediyoruz. Kazançlarınızı değil, hakkımızı istiyoruz. Usta işçilerin yevmiyesi 450 TL olsun. Çırakların ücretleri ise 300 TL olsun. Sigortasız kimse çalıştırmasın. Puantaj üzeri sigorta primi kabul etmiyoruz. Çalışma saatleri sabah 7.30 ile 17.00 olsun. Yasal hak olan işçilere haftada bir ücretli izin hakkı verilsin. Yevmiyeler kesilmesin. Tüm inşaat işçilerine sesleniyoruz. Biz birlik olmazsak her geçen gün daha fazla yoksullaşacağız. Daha fazla iş kazası geçireceğiz ve daha fazla iş cinayetlerinde yaşamamızı yitireceğiz. Bunların önüne geçmek için kalıpçısından sıvacısına, demircisinden çırağına kadar tüm inşaat işçileri gelin birlik olalım, birlik hareket edelim. Birlik olursak çocuklarımıza iyi bir gelecek kurmak için hakkımız olan ücretleri alabiliriz. Daha insani koşullarda yaşayabiliriz. Yaşasın işçilerin birliği, Batman Kalıp İşçileri.
Ama bugün burada bir kez daha birlikte gördük ki bu kentte barınacak evlerimizi yapanlar barınma problemi yaşayıp aynı zamanda çocuklarına ekmek götürme kavgasını da birlikte veriyorlar.